Evet arkadaşlar, Nerede Oyun Orada Biz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ve bugün de üçümüz tıpatıp ekiple,
Ekiple. Ekip bir arada gene çocuklar.
evet.
Ekiple bugün ne oynuyoruz Huzeyfe?
Fall Guys.
Fall Guys. Bugün Fall Guys oynuyoruz ve Huzeyfe başlıyor. Başla bakalım babacığım. Bas çarpa.
Ve arkadaşlar bu videoya elli bin like gelsin.
Ohohoho. elli bin yıl. O günleri de görürüz belki bir Huzeyfeciğim.
Evet, elli bin like gelmesi için altmış like bir yazdırın abi.
Bir yardırın abi. Abi yardırın. altmışı yetmişi.
Böyle yatın üstüne, yatın yatın.
Yatın üstüne. Evet çocuklar, kontrol Huzeyfe'de başlamak üzere.
Evet.
Senden iyi bir performans bekliyorum babacığım. Hadi bakalım. Ne diyor? Hı, falan filan diyor. Dikkatli et.
Dikkatli et değil, dikkat et.
Dikkatli ol. Evet, esneme gelme hareketi. üç, iki, bir. Başla. Go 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 go. Hadi Huzeyfe.
Ne ortaya gidiyorsun?
Çok güzel. Çok güzel yapıştın. Devam et. Koş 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 koş.
Ördek ördeği tut, ördeği tut.
Aa, o yanındaki etek mi giymiş?
Hı hı.
Aa, etekli ilk defa gördüm. İttir kapıyı babacığım.
Hadi. Bittirdin işte.
Devam et, devam et, devam et.
Bazı karakterler deli arkadaşlar. Ellerini yere sürterek gidiyorlar. Oradan da çıkabilir. Ellerini yere sürterek yürüyorlar.
Çabuk çabuk çabuk. Nasıl yani?
Deli gibi.
İlk defa dedim. Huzeyfe dikkat et toplara.
Ben bu bölümü biliyorum ki.
Evet, biliyorsun ki çok güzel oynuyorsun zaten. Devam et babacığım.
Yapışıyorsun yerlere. Çok güzel yapış.
Bir tane daha yiyeceksin şimdi. Aa, yemedi. Helal be. Huzeyfe geçme şansın var. Aha.
Ama yüzde yüzde nokta sıfır var.
O nasıl oluyor?
Yüz, yüz, yüzde
Hadi hadi otuz yedi kişi geçiyor. Huzeyfe hadi geçiyorsun. Huzeyfe çabuk.
kaybetti.
Huzeyfe hayır geçeceksin. Huzeyfe.
Kaybetti.
Ama az daha geçiyordum ya arkadaşlar.
<laughs> Az daha geçiyordum ya.
Az daha geçiyordum ya.
Çok az kalmıştı ama geçemedi. Neyse. Evet çocuklar, kontrol bu defa Hüseyin'de.
Evet.
Abisine geçti kontrol.
Abim de kontrol.
En son Huzeyfe yapıştırıyordu gülleler ve yere yapışmış.
Abisine. üç, iki, bir, sıfır. Go go go. Başla Hüseyin.
Bir sürü cadı var.
Aa, hakikaten ha.
Ve ve
Ne kadar çok aynı kıyafeti giyen var.
ve arkadaşlar elli bin like gelirse bir tane iki gün gülmeme challenge yapacağız.
Devam et, devam et. <laughs>
Hem de iki iki iki.
Evet, iki tane gülmeme challenge yapacaklar Huzeyfe ile Hüseyin. elli bin like gelirse.
Sen de geleceksin ama gülmeme challenge'a baba, tamam mı?
Tamam, ben de geleceğim oğlum. Kay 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 kay, helal Hüseyin, geçeceksin gibime geliyor.
Aa, bakın.
Çok iyi gidiyorsun, devam et. Bekle, bekle.
Bekle.
Bekle. Şimdi.
Koş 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 abisi.
Çok güzel.
Bekle.
İtmeyin, itmeyin.
Biraz daha ileride bekle. Git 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 biraz daha. Git biraz daha. Heh, bekle.
Bir saniye ya itiyorlar.
Bekle. Şimdi.
Koş koş koş.
İşte bu kadar. Helal.
Kazandım bile ya.
Devam.
Helal bana ya. Helal.
Devam, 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 devam. Ne yapıyor burada, bekliyor bunlar?
Tü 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 tü.
Çak. Çak Huzeyfe.
Tavuk dansı yaptım ilk. Tavuk dansı. Gıt gıt gıt.
Evet çocuklar, kontrol yine Hüseyin'de. Deminki el kazanmıştı biliyorsunuz ve meyveler.
Finale doğru ilerliyorum arkadaşlar.
Sence abin finale kalacak mı Huzeyfe? Ne diyorsun?
Hı hı. Karpuzun üstünde duracağım zaten karpuz.
Vişne, kar, kiraz, karpuz.
Ya itmeyin.
Dur bir dakika dur. Üç karpuz yan yana.
Biliyorum. Önünde kiraz var, olduğum yerde karpuz var.
Evet.
Karpuz diyecek. Karpuz üstündeyim.
Üstündesin zaten. Çok kolay.
Sosis de oldu. Sosis bilmiş aga. Oy.
Üzüm, kiraz. Solunda üzüm var. Sen şeftalinin üstündesin. Çaprazında da kiraz var. Üzüm, şeftali, kiraz. Yana geç. Evet, evet orası.
Burada burada.
Aynen öyle. Of, karşı tarafta savaş çıktı ve düştü. Gördün mü?
Biri düştü.
Aşağı attılar birini. Aa. Huzeyfe gördün mü?
Hı hı. Aa.
Şimdi
Aa. Hmm.
ben hiç dikkat etmedim. Ne geldi?
Şurada şurada şurada.
Ne yaptı?
Ve ve arkadaşlar Hüzeyfe'de siyah.
Eliminated. Evet, abisi yandı Hüseyin. Sıra tekrardan kardeşine geçti.
Hmm.
üç, iki, bir, sıfır. Başla. Güzel bir performans bekliyorum senden, tamam mı?
Evet.
Go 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 go. Devam devam devam.
Huzeyfe, Huzeyfe videosunu izlersen taktiğimiz var bizim.
Atla. Çok güzel. Dön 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 dön.
Nereye gidiyorsa oraya gidiyoruz.
Biliyor, o da geçen de gördü taktiği.
Biraz aşağı, biraz biraz aşağıya baksan Huzeyfe daha iyi görecek arkadaşlar.
Huzeyfe
Tamam.
devam et. Niye durdun babacığım? Araya gir.
Kameraya.
Çok güzel. Devam et. Araya gir.
Kamerayı arayanla bak.
Devam et. Araya gir. Araya gir.
Girsene gir.
Ne yaptın?
Oo.
Oha. Ezilmedi. Duvarın dibinden geçebiliyor mu öyle Hüseyin?
Hı hı.
Evet.
İlk defa gördüm. Devam et.
Sak, sakın aşağıya düşme oran.
Zıpla. Devam et. Oo, iyi gidiyorsun Huzeyfe.
Baba.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi gidiyorsun. Bekle. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Bu tarafa doğru dönüp gidecektin. Keko. Devam, devam, devam.
Daha sekiz kişi, dokuz kişi geçti hadi.
Bu sefer
Zıplasana.
Bu seferin bu sefer
Bu bölümü çok iyi
Evet, çok iyi biliyorum ben de.
bu sefer Schrödinger bu sefer Schrödinger oldu.
Zıplasana oğlum. Çok iyi biliyorum da niye zıplamıyorsun?
Bu sefer Schrödinger oldu baba.
Git zıpla. Ha?
Bu sefer şimdi Schrödinger oldu.
Zaten eliminated olacaksın.
Evet, kaybettim bu sefer.
Allah'tan iyi biliyorsun yani bu bölümü.
Evet, kaybettim.
Evet çocuklar, sıra Hüseyin'de gene, kardeşi yandı.
Düdüt, düdüt, düdüt,
Senden güzel bir performans bekliyoruz. üç, iki, bir başla. Go go go.
düdüt, düdüt, düdüt,
Hadi bakalım. Deme takalım.
Hadi bakalım deme takalım.
düdüt, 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 düdüt.
Hadi, hadi bakalım deme takalım. Hadi bakalım deme takalım.
Bu sefer deme, kafam karışıyor deme.
Öyle yapma abinin konsantrasyonu bozuluyor Huzeyfe.
Geçecektim de şu an konsantrasyonum bozuldu.
Hadi abi geçebilirsin.
Ha?
Geçebilirsin. Let's go, let's go.
Abine moral versen.
Evet.
Evet.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Sinirim gitti, sinirim gitti. Bana bir gına girdi, o gınayla kazanacağım.
Let's go, let's go, let's go,
Ne girdi sana?
Gına.
Günah.
let's go, let's go,
<laughs>
Bana bir gına girdi.
let's go, let's go.
Günah geldi.
Gına geldi.
Let's go.
Sıkıldın yani. Neyden sıkıldın? Of.
Let's go, let's go.
Demiştim bana bir gına geldi.
Let's
Bekle bence fazla.
Aa!
go, let's go, let's go.
Aha.
Let's go, let's go.
Yani. Niye
Let's go.
Kafam karışıyor sese.
beklemiyorsun orada kenarda? Devam. Bekle.
Go, let's go.
Geçmiş olsun.
Let's go, let's go.
Çok zor. Ne yapıyorsun?
Let's go.
Tamam, çekil.
Şimdi.
Vuramayacak.
Aa, oraya gelemiyor mu?
Gelemiyor. Aa! Ay.
Orada kimse yok zaten. Aferin. Aferin. Tokmağın yapamadığını kendin yaptın Hüseyin. Devam et. Aha! Kafanı tıraşladı. Gördün mü?
Gördüm.
Aa, çakala bak. Tırırt, ensenden aldı biraz. Tırırt.
Kaybettim, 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 kaybettim.
Hadi. kırk iki kişi geçti.
Son kişi girecek abi.
Gidiyor. Gidiyor, geçmiş olsun.
Gidiyor.
Eliminated. Evet çocuklar, kontrol bende.
Enemine.
Aa, en arkaya attı beni. üç, iki, bir. Başla. Go go go. Şimdi görürsünüz.
Babam geçebilirsin baba.
Oyun nasıl oynanır.
Sen, dikkat et, dikkat et.
Baba hadi aslan babam, aslan babam.
Aslan babam, kaplan babam, aslan babam, kaplan, kaplan babam.
Aslan baba, kaplan baba yapıştık yere ama işte.
Kaplan babişim.
Aslan babam, kaplan babam.
Devam et, devam et. Buranın taktiğini biliyorum.
Tatlış babam.
Bana vuramazsınız, bana vuramazsınız. Ulan vuramazsınız dedim.
Hani vuramazsınız dedim.
Vurdular. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Buranın taktiği bu.
Baba onlar diyecek, seni yardım edecek.
Yok, onlar bana yardım etmesin.
Zıplama.
Ay!
Bak yardım etmiyor.
Hayır.
Baba buradan geç.
Buradan aradan girmem lazım ve geçtim. Kapının aralandığını gördüm ve hemen oradan fırsata çevirdim, geçtim.
Baba yandan yandan, yandan yandan ya.
Taktik belli.
Baba düşme ama düşme. Aha.
Aa, kafama vurdu edepsiz. Çekiç amca.
Na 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 na.
Burada solda.
Ayva yedik. Ayva yedik.
Çok büyük bir kalabalık var.
Ayva yedik.
Aradan geçtim ve finish.
Çak.
Orada dans ediyor.
Çak.
Hey o hey o.
Huzeyfe. Evet çocuklar, kontrol yine bende. Deminki el biliyorsunuz mükemmel bir performansla geçmeyi başardım.
Baba son bunu yapayım. Zaten bu bölümü oynamadım ki ben video çekerken.
Oynadın ya.
Unutmuşum. Senin için buraya geçeyim mi?
Geçemezsin ki.
Ben senin için geçerim oğlum. Go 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 go. Yarış başladı.
Ben de sana bir, bir keresinde vermiştim. Geçememiştin. Geçememiştin.
İyi tutturduk.
Sen de geçemezsin.
Ama artık geçeyim.
Her verdiğimde geçemiyorum ki.
Çok iyi.
Lütfen geçeyim baba. Şu, şu bal ama o uçanı ben geçeyim, tamam mı?
Oğlum ben de iyi gidiyorum.
Sonra sen zorlanırsın.
Zorlanma.
Ama bunda zorlanmayın.
Hayır. Yukarıdan o kadar hızlı geldim ki.
Baba benim taktiğimi kullan. Kenarlara oraya değil işte. O öyle değil.
Aa! Geride bekliyorum zannettim. Ulan bir aralar birinciydim ben.
Ha şimdi tepeye çık, tepeye tepeye tepeye. Tamam bekle. Nereye gidiyor? Nereye? Sormasaydık nereye gidiyor baba? Ya iki.
Ya çıksana önümden.
Niye?
Hayır.
Uy!
Oy! Aradan dereden son anda tepeden geçtim.
<laughs> Baba şuradan geç, şuradan oraya kapan.
Tamam, sorun yok. Hayır.
Ben yapayım mı?
Aa, şişko bana taktı.
Ben yapayım mı baba?
Ben yaparım babacığım.
Ama geçemezsin.
Baba bence öbür taraftan geç. Hmm, geç atla.
Geçemezsin de.
Eliminated.
Sen de geçemez.
Ben geçemezsin demiştim sana.
Keşke seni dinleseydim. Niye dinlemedim ki?
Bana verseydin ben geçerdim.
Evet çocuklar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çocuklar, var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Huzeyfe, senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Görüşürüz.
Bu bölümü ben oynayayım.
Huzeyfe'nin söylemek istediği bir şey yokmuş. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Baba oynayayım. Baba oynayayım şimdi.
Hoşça kalın çocuklar.